İş Dünyası kaldığı yerden devam ediyor ve şimdi bireysel emeklilik tarafını konuşacağız. Altın Hayat Sigorta Kurucusu Muammer Işık'la birlikteyiz. Hoş geldiniz yani.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Şimdi Muammer Bey, aslında bireysel emeklilikle alakalı biraz bilinçlenmenin de arttığı bir dönemden geçiyoruz ama tabii sizden de dinlemek isteriz. Bireysel emeklilik tarafı neden önemli, ne amaçlanıyor bireysel emeklilikle diye sorayım.
Evet. Ece Hanım, teşekkür ediyorum. Bireysel emeklilik sistemi kişilerin aktif çalışma yaşamları süresince elde ettiği gelirleri uzun vadeli yatırıma dönüştürerek çalışma yaşamları boyunca ve emeklilik dönemlerindeki yaşam standartlarını koruyabilecekleri özel bir sistem. Bu noktada sonuç itibariyle sosyal güvenlik sisteminin tamamlayıcısı olan bir sistemden bahsediyoruz. Neyi amaçladığını özellikle söyleyeyim. Bireylerin uzun vadeli tasarruflarını yine uzun vadeli yatırıma yönlendirerek refah düzeyini yükseltmek, ekonomiye kaynak yaratmak, ekonomiye katkı sağlamak ve istihdamı arttırmak şeklinde özetleyebiliriz.
Aslında katılımcılar açısından baktığımızda bu emekli olma şartları da buranın da bir altını çizmek lazım. Aslında o tarafı da bir sizden dinlemek isteriz. Emekli olmanın koşullarını aktarırsanız seviniriz, detaylandırırsanız.
Tabii ki emekli olabilmek için 10 yılı tamamlayıp 56 yaşını doldurmak gerekiyor. Dolayısıyla bu süreci tamamladıktan sonra dilerse katılımcılarımız katkı payı ödemeye devam edip sistemden birikimlerini büyütebilirler. Emekliliğe hak kazanma durumu olduğu takdirde bu kullanımı kullanacaklarsa bireysel emeklilik hesabındaki birikimi ve devlet katkısı hesabındaki tutarları kısım kısım alabilirler. BES'te birikimlerini belirleyeceği geri ödeme programına geçip tekrardan kısım kısım alabilirler. Veya birikimlerini devlet gelir sigortası hesabına geçip oradan bölüm bölüm yine alabilirler. Birikimlerin herhangi bir şekilde ayrılmaya da geçebilirler. Bu durumda açıkçası emekliliğe hak kazanıp ayrılma ile emekliliğe hak kazanmadan ayrılma arasında stopaj ve devlet katkısı oranı arasında bir dezavantaj bulundurduğunu söyleyebilirim.
Ne kadarlık bir dezavantaj bulunduruluyor?
Şöyle söyleyeyim, 10 yılı doldurmadan önce ayrılırsak %15, 10 yılı doldurduktan sonra ayrılırsak %10 ve emekliliği tamamlarsak da %5 oranında stopaj ödüyorlar.
Peki aslında bireysel emeklilik sistemi gelişiyor, dönüşüyor. Dolayısıyla geldiği nokta hakkında neler düşünüyorsunuz?
Başlangıç itibariyle bakarsak 7 Ekim 2001 tarihinden itibaren Bireysel Emeklilik Tasarruf ve Yatırım Sistemi Kanunu yürürlüğe girdi. 27 Ekim 2003 tarihinde ise bu ilk sözleşmenin tesisiyle onaylanmış oldu. Bu noktada Baktığımızda artık 20 yılı aşan bir geçmişten bahsediyoruz. Dolayısıyla bize bir yandan sistemi genç kılmak kaydıyla diğer taraftan da dinamizm kattığını söyleyebilir. Olgunluk seviyesini de gösteriyor tabii ki.
Yani bu olgunluk dediğiniz kısmı biraz daha açabilir misiniz bize?
Şöyle, olgunluk seviyesini sistemin ilk başlangıcından itibaren mevzuat altyapısının çok güçlü olmasından kaynaklanıyor. Tüm paydaşların hakları ve yükümlülüklerinin altının çerçeveyle çizilmiş olması, fon yönetim sisteminin şeffaflığının sağlanmış olması, bunu bu şekilde özetleyebilir.
Şimdi birazcık da rakamsal olarak desteklemenizi isteyeceğim bu tarafı. Tabii rakamsal açıdan da bakacak olursak eğer bugünü bireysel emeklilik sistemini nasıl okumak gerekiyor?
Gönüllü bes tarafında 9 milyonu aşkın bir katılımcı sayısına ulaşılmış durumda. Yine fon büyüklüğünde de 1 trilyon TL'yi aşmış durumdayız. Tabii gönüllü bes tarafında özellikle son dönemde yapılan en önemli gelişmelerden bir tanesi 18 yaş altı çocuklarımızın ve bireylerin sisteme dahil edilmesi oldu. Bu noktada yaklaşık olarak 1.2 milyon çocuk 1.3 milyon sözleşmeyle sisteme dahil edildi. Bu da sisteme 22 milyar TL civarında bir fon büyüklüğü sağlamış durumda. Tekrar baktığımızda 23 milyonun üzerinde genç ve çocuk birey olduğunu düşünürsek onların da kademeli olarak sisteme dahil edilmesiyle hem sektöre bir katkı ve ivme kazandıracağını kanaatindeyim.
Peki yani ben bir <clears throat> birey olarak neden bireysel emekliliğe girmeliyim? Aslında sizin için sorduğumda en çok fark yaratacak unsur desem belki de nedir?
Biz Altın Hayat Sigorta olarak da en fazla önemsediğimiz unsur fon getirileri ve fonlar üzerinde yoğunlaşıyoruz. Katılımcılar katkı payı ödemelerini sözleşmede belirlenen oranlar çerçevesinde sisteme dahil oluyorlar. Bu noktada günün sonunda katkı paylarını ve birikimlerini alma adına risk profillerini de belirlemeleri gerektiğini düşünüyorum katılımcıların. Tabii burada artan fon türü ve seçeneğini düşündüğünde katılımcılarımızın artık şirketlere de bu konuyu devrettiğini görüyoruz. Şirketlerin ise artan çeşit ve büyüklüğünden dolayı yapay zeka ve robot uygulamalarına geçtiğini görmekteyiz.
Peki son olarak aslında uygulamaya başlanan kısmi ödeme ve alacağın devri hakkında da bilgi vermenizi, bu tarafı da biraz detaylandırmanızı rica edeceğim sizden.
Özellikle bireysel emekliliğin geldiği durum itibariyle bu iki konu da çok önem arz ediyor. Bunlardan bir tanesi kısmi ödeme 1 Temmuz itibariyle yürürlüğe girdi. En az sistemde 5 yıl bulunmanız gerekiyor. Fakat her koşulda bunu Alamıyorsunuz. 3 koşulda bundan yararlanabiliyorsunuz. Ev almak, evlilik ve doğal afet bölgesinde yer almanız gerekiyor. Bu üç şartı sağlamanız durumunda bağlı bulunduğunuz şirketlere ilgili evrakları gönderdiğinizde paranızı alabiliyorsunuz. Açıkçası ben bu düzenlemeyi çok yerinde buluyorum. Çünkü ihtiyaç sahipleri açısından çok önemliydi. Arz talep dengesini düşündüğümüzde makul bir seviyede sonuçlanacağını düşünüyorum. Şirketler tarafının açısından ise olumsuz bir etki yaratacağı tarafında değilim. Diğer taraftan alacağın devri konusu ise bu da çok önemli bir husus. Katılımcılar bireysel emeklilik hesaplarını alacağın devri yoluyla bankaya teminat olarak gösterebiliyorlar. Bu sayede dilerlerse bankadan çok ucuz faizli kredi çekebilecekler.
Son olarak dedim ama bu uygulamaları siz pozitif bulduğunuzu söylediniz. Mesela kısmi ödeme tarafı, yani katılımcı açısından bir artışa neden olur mu sizce? Çok kısa.
Çok fazla bir artışa sebebiyet vereceğini düşünmüyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz, paylaştığınız bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Altın Hayat Sigorta kurucusu Muammer Işık'la birlikteydik.